Koleksiyonum sadece.
Ama duman bombası olarak kullanılabilir mi?
İyi kokmanı sağlıyor. Ama işe yaraması için çok fazla sıkman gerekiyor.
<laughs> Ah, ah, boğazıma yapıştı resmen. Vay canına, bu ne? Bir tür canavar falan mı?
<laughs> Hayır, kız arkadaşımın bir portresini çizdim. Ben bir bakıma sanatçıyım. Aa, sözü geçmişken yaptığım şarkıyı duymak ister misin? Iı, ıı, beni anlamıyorsun.
Cricket, bu şarkı hangi duygu hakkında?
Bilmiyorum ama beni korkutuyor.
İşte şuradaki ilginç bir araç. Cenaze arabası. Şu güzelliğin boyutuna bakar mısın? Vay canına, o bir törene liderlik edecek kadar büyük. Cenaze geçit törenine yani. <laughs> Onun bu korkutucu havasını sevdim. Hı? Aa, fazla korkunç! Aa! Ah, hayır, bu araç olmaz. Vampir saldırıları premium sigortama tavan yaptırır.
Aa, Hector eski günlere ait bir şey saklamış olmalı. <gasps> Burada daha donanımlarımız. Hector eski dostum bizden bir şey sakladığını biliyordum. Şimdi bir kılıç al ve savaşmaya hazırlan.
Aa, ben onları çöpe atacaktım aslında.
Çıldırdın mı? Bunlar yaptığımız en kaliteli donanımlar. Aha! Kalkanın Barbara Hector.
Ha, bunlarla gerçekten eğlenmiştik sanırım.
Kesinlikle. Şimdi hadi oynayalım.
Aa, zaman eldiveni.
Haya!
Dondur.
E!
Püskürt.
Aa!
Sen buraya geri dön.
Kendini hazırla ezici Cricket.
Hey Hector, burada mısın? Vücut spreyini takip ettik. Sen çocuk mu bakıyorsun?
Aa, ben... <clears throat> Aa, selam Sandy. Ne haber dostlar? Geçmişteki bazı eski dostlarla takılıyordum. Merhaba bebeğim.
Öyle mi?
Seni görmek güzel.
Vay, bu kadar mı? Karşıya geçip rahatlama yerinde rahatlayalım mı?
Evet, bana uyar. Aa, sonra görüşürüz, tamam mı?
Şey oynayacaktık. Burada da buna inanamıyorum. Durduk yere bir anda gidiverdi.
Belki oyun yaşını geçmiştir.
Hmm, hayır hayır hayır. Durum şu ki Hector hurda daha oynamak istiyordu. Ama o ergenler çıka geldiğinde fikri değişti. Soru şu, neden?
Çünkü Hector bir ergen.
Lafını geri al. Görünen o ki Hector şu an bir tür ergen zihin kontrolü altında. Ama benim bir kurtarma planım var.
Çok fazla eşsiz araba. Ama her biri sonuncudan daha da çok bela getiriyor. Belki de benim için mükemmel olan arabayı asla... Aa, ah tatlı dana eti aşkına. Şey, o çok güzel. Böyle bir arabayla gittiğim her yere neşe saçarak bütün dünyayı gezebilirim.
Hey, sei un eroe del popolo Tilly!
Hot dog per la gente. Ve burada ne varmış böyle? <gasps> Minik bir köpecik. Sen de mi açsın? Aa, nereye bakıyorsun sen? Orada kal. Geri çekil, geri çekil, geri çekil. Hadi, hadi, hadi. Aa! Mamma mia.
Buna iyice bak Remi. Ergen partileri olup olabilecek en çarpık toplantılardır. Ve orada bunun ucunda dostumuz var. Kızın siren şarkısıyla esir tutuluyor.
Cricket, korkuyorum.
Biliyorum Remi, midemi bulandırıyor. Planı hatırlıyorsun değil mi? Sinyalimi bekle. Ben içeri sızacağım. Geliyorum Hector. Evet.